Selam, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Önümüzde Lezzet Atlası, Beslenme ve Yemek Kültürü başlığıyla gönderdiğin şey oldukça zengin bir kaynak yığını var.
Evet, biraz dağınık gibi duruyor ilk bakışta.
Aynen, yani bir yanda vejetaryen, organik, alerji gibi çok kişisel, çok modern sağlık tercihleri var.
Hı hı.
Diğer yanda yöresel, baharat gibi binlerce yıllık kültürel kodlar ve en şaşırtıcısı bütün bunların arasında yemek tariflerinin dil bilgisine dair notlar.
Evet, o gramer meselesi. Yani misyonumuz belli. Bu dağınık görünen parçaları bir araya getirip yemek, kültür ve sağlık arasındaki o karmaşık ama bir o kadar da lezzetli bağlantıyı çözmek. Bakalım bu işin içinden nasıl çıkacağız? Bence harika bir başlangıç noktası. Çünkü bu notlar bize yemeğin artık sadece karın doyurmak olmadığını, adeta bir manifestoya dönüştüğünü gösteriyor.
Manifesto, güzel tabir.
Yani tabağımızdaki her seçim kim olduğumuzla, değerlerimizle, hatta korkularımızla ilgili bir ipucu veriyor. Elimizdeki bu kelimeler de aslında modern insanın yemekle kurduğu bu yeni ve karmaşık ilişkinin bir haritası gibi. Her biri farklı bir kapıyı aralıyor. O zaman ilk kapıdan başlayalım, dengeli beslenme. Bu kavramı hepimiz çocukluğumuzdan beri duyarız, kulağa da çok basit geliyor. Evet, temel bir kavram.
Ama senin notlarında bu kavram tek başına değil, diyet, alerji, vejetaryen ve organik gibi kelimelerle çevrelenmiş durumda. Sanki o basit, masum, dengeli beslenme kavramı artık tek başına bir anlam ifade etmiyor. Bu iş ne zaman bu kadar karmaşıklaştı?
Aslında bu söylediğim bizi çok kilit bir noktaya getiriyor. Dengeli beslenme eskiden bir otorite tarafından, yani doktorlar, devlet kurumları tarafından bize sunulan bir formüldü. Dört besin grubu vardı, hepsinden yeterince yerdin, olur biterdi.
Evet, piramitler falan vardı hatırlarım.
Aynen öyle. Ama artık dengeyi tanımlayan biziz. Birey olarak sahneye çıktık. Örneğin notlarındaki alerji kelimesi bu durumu çok net özetliyor. Gluten veya laktoz intoleransı olan biri için o klasik dengeli beslenme piramidi tamamen yıkılıyor.
Doğru.
Ve o kişi kendi dengesini, kendi doğrularını bulmak zorunda kalıyor. Bu artık bir tercih değil, e, tıbbi bir zorunluluk. Denge kişiye özel bir denkleme dönüşüyor.
Zorunlulukları anlıyorum evet ama e, işin bir de felsefi ve etik boyutu var. Vejeteryen veya organik gibi seçimler, bunlar artık sadece sağlıklı olayım kaygısının çok ötesine geçti, değil mi? Sanki insanlar bu seçimlerle dünyaya bir mesaj veriyor.
Kesinlikle. İşte tam bu noktada tabaklarımız birer oy pusulasına dönüşüyor. Vejetaryen olmak belki yirmi yıl önce sadece et yemek anlamına geliyordu.
Hı hı.
Bugün ise endüstriyel hayvancılığın ekolojik yıkımına, hayvan hakları ihlallerine veya gıda endüstrisinin sürdürülemezliğine karşı bir duruş olabiliyor.
Aynı şekilde organik kelimesi de büyük bir anlam kaymasından geçti.
Dur bir dakika, orası ilginç. Nasıl bir anlam kayması? Organik en basit haliyle ilaçsız tarım demek değil miydi?
Öyle başladı. Felsefesi, yerel çiftçiyi desteklemek, toprağın döngüsüne saygı duymak, küçük ve sürdürülebilir bir tarım modeli yaratmaktı. Ama bugün ne görüyoruz?
Dev süpermarketler.
Aynen öyle. Raflarda dünyanın öbür ucundan gelmiş, plastik ambalajlara sarılı, devasa çok uluslu şirketlerin ürettiği organik ürünler var. Bu durum, organik kavramını bir savaş alanına çevirdi.
Anladım.
O organik domatesi sepetine attığında aslında sadece pestisitsiz bir meyve seçmiş olmuyorsun. Aynı zamanda organik kelimesinin ruhunu kimin temsil edeceğine dair ekonomik bir tartışmanın parçası oluyorsun. O küçük, yerel üretici mi yoksa bu etiketi pazarlama aracına dönüştüren küresel dev mi?
Bu harika bir nokta. Yani masum bir sağlık tercihi gibi görünen şey, arkasında aslında devasa bir ekonomik ve felsefi çekişme var. Bu, yediğimiz şeyin sadece bedenimizi değil, savunduğumuz değerler sistemini de beslediği anlamına geliyor.
Tam olarak bu.
Peki bu değerler tuvali bulunduğumuz coğrafyaya göre renk değiştiriyor mu? Notların yöresel kelimesini vurguluyor. Coğrafya tabağımızdaki bu resmi nasıl boyuyor?
Çok güzel bağladın. Eğer kişisel seçimlerimiz tabağımızın bir yüzüyse, coğrafya da kesinlikle diğer yüzü. Yöresel bir yemek, o bölgenin ikliminin, toprağının, tarihinin ve hatta sosyolojisinin damıtılmış halidir. Sadece orada yetişen malzemelerden ibaret değildir.
Mesela?
Mesela, senin de bildiğin gibi Türkiye'de peynir kültürü çok zengin. Ezine peyniriyle Kars gravyerini düşünelim. İkisi de peynir ama bambaşka dünyaların ürünleri.
Evet, biri Ege'den, diğeri Doğu Anadolu'dan. Aralarındaki fark tam olarak ne? Sadece sütün geldiği hayvanın cinsi mi?
Çok daha fazlası. Bak şimdi. Ezine, Kaz Dağları'ndan gelen rüzgarı alan, iyot kokulu bol otlaklı bir bölge. Oradaki koyunların, keçilerin sütü o bitki örtüsünün aromasını taşır.
Hı hı.
Peynirin tuzlanma oranı o bölgenin denizle olan ilişkisinden, tarihsel saklama koşullarından gelir.
Anladım.
Kars'a gittiğimizde ise karşımızda iki bin metre rakımda, yaylalardaki bin bir çeşit çiçekle beslenen büyükbaş hayvanlar var. İklim sert, kışlar uzun.
Evet.
Bu yüzden peynir daha büyük tekerlekler halinde, daha uzun süre olgunlaşacak şekilde yapılıyor. O gravyerdeki hafif tatlımsı, fındıksı aroma, işte o yayladaki çiçeklerin ve o uzun sabrın bir sonucu.
Yani yöresellik sadece bir coğrafi etiket değil, iklimin, bitki örtüsünün ve o bölgedeki insanların yaşama biçiminin peynir formundaki bir anlatısıdır.
Bu muazzam bir bakış açısı. Yani o peyniri yediğimizde aslında Kars Yaylası'nın havasını veya Ege'nin tuzlu rüzgarını da bir nevi tatmış oluyoruz.
Aynen öyle.
Notlarında altı çizilen bir diğer kelime de baharat. Baharatlar da bu yöresel kimliğin en önemli taşıyıcılarından biri sanırım. Onlar da bir coğrafyanın parmak izi gibi.
Kesinlikle. Baharatlar bir mutfağın imzasıdır. Sadece tat vermezler, o coğrafyanın hikayesini anlatırlar. Bir mutfakta bolca tarçın, karabiber, zencefil varsa anlarsın ki o bölge tarihi baharat yollarının üzerinde bir liman kentidir, dünyayla hep iç içe yaşamıştır.
Doğru.
Daha iç bölgelerde ise kekik, nane gibi yerel otların hakimiyeti o mutfağın daha kendine dönük, yerel imkanlarla geliştiğini fısıldar.
Peki o parmak izi bugün ne durumda? Sen baharat yollarından, tarihten bahsediyorsun ama ben bugün tek tıkla dünyanın herhangi bir yerinden sumak veya safran getirtebiliyorum. Küreselleşme o eşsiz parmak izlerini silip her mutfağı birbirine benzeyen genel bir dünya mutfağına dönüştürüyor mu sence?
Bu harika bir soru ve yemek sosyolojisinin en hararetli tartışmalarından biri. Evet, malzeme erişimi küreselleşti, bu doğru. Ama bir mutfağı o mutfak yapan şey sadece tek tek malzemeler değil.
Kullanım şekli mi?
Evet, o malzemelerin bir araya gelme biçimi, oranları ve arkasındaki tekniktir. Yani herkes sumak alabilir ama bir Antepli şefin o sumağı kebapla, salatayla veya dolmayla nasıl bir denge içinde kullandığı bilgisi işte o, kültürel D N A'in bir parçası.
Anladım. Aslında daha ilginç bir şey oluyor. Küreselleşme bazen yeni ve melez kimlikler yaratıyor. Mesela Almanya'daki döner kebabı düşün.
Evet, evet.
O artık bir Türk yemeği mi yoksa Alman damak zevkiyle farklı ekmek ve soslarla yeniden yorumlanmış Berlin'e ait yeni bir yöresel kimlik mi?
Doğru, bu tam da benim aklıma gelmişti. Almanya'da yediğin döner, Türkiye'dekinden tamamen farklı bir deneyim.
Tabii ki.
Belki de kimlik kaybolmuyor, sadece evriliyor ve yeni bir şeye dönüşüyor. Bu da bizi en beklenmedik konuya, notlarındaki dil bilgisi meselesine getiriyor.
Evet, tariflerin dili. Bir yemek tarifi okurken içindeki malzemelere, gramajlara odaklanırız. Ama kaynak metin, lütfen karıştırınız veya biraz tuz ekleyiniz gibi ifadelere dikkat çekiyor. Sadece birkaç kelimenin bir tarifte ne gibi bir önemi olabilir ki? Ben bugüne kadar bir tarifin gramerini hiç düşünmemiştim. Bu benim için tamamen yeni bir alan.
Çoğumuz düşünmeyiz ama aslında bir tarifin dili, o kültürün bilgiyi aktarma biçimi ve hatta hiyerarşi anlayışı hakkında bize inanılmaz ipuçları verir. Bir tarif, en temelde bir öğretim metnidir, değil mi? Bilgiyi bir kişiden diğerine aktarır.
Evet.
İşte bu aktarımın dili, öğretmenle öğrenci arasındaki ilişkiyi de tanımlar.
Tuzu ekle gibi net bir emir kipi size talimatları sorgusuzca uygulamanız gerektiğini söyleyen otoriter ve mesafeli bir ilişki kurar.
Peki ya ekleyiniz gibi daha kibar ifadeler?
Ekleyiniz veya karıştırabilirsiniz gibi ifadeler sadece bir nezaket göstergesi değildir. Bu bir davettir. Yemeği yapan kişiyi pasif bir uygulayıcı olarak görmez, sürecin bir ortağı olarak görür. Ben sana bilgiyi veriyorum ama bu mutfak senin alanın, kontrol sende der.
İlginç bir yaklaşım.
Bu, yemeği yapan kişinin özerkliğine saygı duyan bir yaklaşım. Hatta bazen daha da ileri gider. Mesela benim teyzem o meşhur mücver tarifini öğretirken asla yüz gram un ekle demezdi. Ununu göz kararı koyuver derdi, hamur kendini toplayınca anlarsın derdi.
Ah, o göz kararı yok mu? Bütün anneannelerimizin, annelerimizin gizli ölçü birimi.
Aynen öyle. Ama göz kararı sadece bir ölçü belirsizliği değildir. Bu, tarifini aktaran kişinin sana duyduğu güvenin bir ifadesidir. Senin sezgilerin var, elinin bir ayarı var, ben sana güveniyorum, deneyerek, hissederek doğruyu bulacaksın demektir.
Yani aslında bir yetki devri gibi.
Kesinlikle. Bu dil, yemek yapmayı mekanik bir talimatlar silsilesinden çıkarıp sezgisel ve yaratıcı bir sanata dönüştürür. Notlarında geçen tercih etmek veya den daha çok sevmek gibi ifadeler de bu felsefenin bir parçası. Ben zeytinyağını tercih ediyorum ama siz tereyağı da kullanabilirsiniz cümlesi, tarifin mutlak bir doğru olmadığını, onu kendi damak zevkinle zenginleştirebileceğin bir başlangıç noktası olduğunu söyler. Sana alan açar.
İnanılmaz. Yani bir tarifteki tek bir fiil bile bize o kültürün öğretme biçimi, bireye tanıdığı özgürlük ve hatta kuşaklar arası güven ilişkisi hakkında bir fikir verebilir. Bu gerçekten de tariflerin gizli dili.
Kesinlikle.
Toparlayacak olursak, bu kısa notlardan yola çıkarak ne kadar geniş bir alanda gezindiğimizi fark ediyorum. Her şey dengeli beslenme gibi kişisel bir arayışla başladı. Oradan tabağımızın nasıl bir kimlik beyanına, bir oy pusulasına dönüştüğünü gördük.
Sonra o tabağın coğrafyanın ve tarihin bir yansıması olduğunu, yöresel dediğimiz şeyin aslında bir bölgenin ruhunu tattırmak olduğunu konuştuk.
Evet.
Ve en sonunda tüm bu bilginin nesilden nesile aktarılırken kullanılan dilin bile ne kadar derin kültürel kodlar taşıdığını fark ettik. Sağlık, kimlik, coğrafya ve dil. Hepsi tek bir tabakta kesişiyor.
Gerçekten öyle. Alerji gibi tıbbi bir zorunlulukla, organik gibi politik bir seçim, Kars yaylasının rüzgarı ile şekillenen yöresel bir peynir ve anneannemizin göz kararına duyduğu güven, hepsi aynı anda mutfağımızda, hayatımızda var olabiliyor.
Yemeğin ne kadar çok boyutlu ve güçlü bir olgu olduğunu bir kez daha anladık. Lezzet Atlası'ndan bu zihin açıcı notları bizimle paylaştığın için gerçekten teşekkürler.
Bu keyifli sohbeti bitirirken sana üzerinde düşünebileceğin bir fikir bırakmak istiyorum. Bir dahaki sefere eline bir yemek tarifi aldığında onu sadece bir talimat listesi olarak okuma. Bir de o kültürün seninle kurduğu diyalog olarak okumayı dene. O tarif sana emir mi veriyor, yoksa ricada mı bulunuyor?
Hmm, güzel bir düşünce.
Sana ne kadar özgürlük ve yaratıcılık alanı tanıyor? Göz kararı diyerek sezgilerine mi güveniyor, yoksa her şeyi miligramına kadar ölçerek seni bir laborant gibi mi görüyor? Belki de en lezzetli sır malzemeler listesinde değil, o listeyi anlatan kelimelerdedir.